Girdik mi? Ortada da çekebilir. Hasta Şey,
Geçmiş olsun falan.
Başında yapmayalım yani.
Hastayı göstermeyin.
Koridorda ve burada şununla olur abi.
PCR tahlili hocam da 2019'da Rize'de biyopsi olmuş. Patolojisi 5+5 geldi. 2020'de almış. Hematüri olduğu için de dış merkezde hocam.
Geçmiş olsun. Nasıl durum?
Hocam bir sıkıntı yok. Bilateral yüzeyel drenaj yapmıştık hastaya. Ampisilin tedavisini stopladık. Yarın ve bugün bir Neupogen tedavisi var. Onu alacak. Pazartesi günü tekrar kontrol gemcitabin tedavisi var. Sonrasında eksternasyon açısından değerlendireceğiz hocam.
Evet, İbrahim Bey bizim hastanemizin bir personeli, 35 yıllık bir personeli. Aslında hiçbir şikayeti olmaksızın kontrol için bize başvurduğunda PSA değerinin yüksek olduğunu saptayarak bu hastada prostat kanseri tanısı koyduk. Erken teşhisle birlikte ameliyat ettik ve herhangi bir ek tedaviye gerek kalmadan tamamen tedavisini olmuş oldu. Prostat kanseri tüm dünyada erkeklerde en sık görülen ikinci kanser. Hatta 70 yaş üzerinde birinci sıralara çıkmakta. Bunun için önerilen şey de şu, her erkeğin 50'li yaşlardan sonra yılda bir kere bir üroloji muayenesi olması gerekiyor erken tanı için. Ve yine ailesinde prostat kanseri öyküsü olan erkeklerin de 45 yaşından sonra yılda bir kere kontrole gelmesi gerekiyor.
34 yıldır patoloji teknisyeni olarak görev yapmaktayım. Biraz rahatsızlaşınca tahlillerimizi yaptırdık. Prostatımızın, PSA'larımızın yüksek olduğunu gördük. Akabinde MR'ı çekilince prostat kanserine yakın bir pozisyonda olduğumuz söylenince hemen üroloji kliniğinde tedavimize başladık. Prostat iğne biyopsi yapılarak kadrandan 12 tane biyopsi çekildi ve bunun sonucunda 6 numaralı blokta kanser malin bir tümöre rastlandı.
Etiyopyalı bir akademisyen Facebook postaları yüzünden hedef Alınmış, ardından öldürülmüştü.
İşi uzatmayıp erken doktora başvurduğun zaman alınan biyopsilerin tamamen temizlenip çıktığını gördük. Ben işi uzatıp gitmeseydim, önemsemeseydim belki de oradaki tümörler büyüyüp metastaz yapıp duruma gelecekti. Bu sefer de ışın tedavisi dediğimiz radyoterapi ve kemoterapiyle karşı karşıya kalacaktık ve cerrahın ameliyatı da biraz daha zorlaşacaktı.
Merkeze bırakalım.
Yıllar önce şefim de akciğer kanserinden ölmüştü. Ama hiç insanlara yardımcı oluyorduk ama kendimize bakmak hiç aklımıza gelmedi. Biz rahatsızlık da hissetmedik açıkçası ama hiç düşünmüyorduk. Bir gün gelip de işte bu kanserin içinde çalışıyoruz, biz de kanser olacağız diye düşünmemiştik ama
Şef her şey bizim için ya.
erken teşhis, zaten bunu hep vurguluyoruz. Erken teşhis hayat kurtarır. Erkenden müdahale her şeye. Erken müdahale yapıldı mı rahat edersiniz.
Yapalım mı?
Sen getir.
Dur ama şey,
Tamam.
Güzel güzel olsun.
masada getireyim dur.
C vitamini çok önemli.
Neyi?
C vitamini, meyve sebze.
Evet veriyorum canım.
Hayır. Sen durup dururken böyle dedim bir muayene olayım. Nasıl oldu süreç anlamadım.
Ya çocuklar baskı yaptı işte, gittim bir tahlil yaptırayım dedik, çıktı başımıza, hiç gitmiyordu.
Vay, tahlil yaparken. İyi ki de demişler size.
İyi ki de demiş.